yirmi. Hazırdı. Dünya gezegeni. İnsansıların varoluşlarındaki çelişki öyle bir boyutta ki yaratılışlarıyla ilgili bile bir fikirleri yok. Genel bilgi ikiye ayrılmış. Okullarda anlatılanla kendini araştırmacı diyen bir kesimin bulguları arasında ciddi bir çelişki var. İnsansı tarihi tam bir muamma. Kendilerine söylendiği gibi altı bin yıl önce yaratıldıklarına inanacak kadar noktaları birleştirmekten acizler. İnsansıların nasıl yaratıldığını anlamaya çalıştıkça bu gezegende insanlıktan uzak bir sistem olduğunu fark etmeye başladım. Ciddi bir tuhaflık var. Genel olarak hepsi bir yaratıcı olduğuna inanıyor. Bu yaratıcının tekliğine inandıkları halde aynı yaratıcı için birbirleriyle binlerce yıl savaşmışlar. Aynı yaratıcıya inandıklarını kabul etseler de inançlarına koydukları isim farklılıkları yüzünden birbirlerini öldürecek kadar şaşırmış bir tür bu insansılar. Gezegende hayret verici bir mantıksızlık söz konusu. Her bir kültür bir diğerinin inancını aşağılama eğiliminde. Her olgunun iklim farklılıkları olan bölgelere göre isim farklılıkları gösterebilmesinin biyolojik temellerle desteklendiğini, yaratılış açısından bu farklılıkların ne kadar doğal olduğunu ve bu farklılıklar ne kadar zenginse, aynı Eden'deki gibi, gezegendeki deneyim kalitesinin de o denli artacağını fark etmeyecek seviyede ilkeller. Kendi gezegenlerindeki kültürel zenginliğe savaş açmış durumdalar ve bu savaşın temeline de aynı yaratıcıya ait, sadece isimleri ve bazı gelenekleri birbirinden farklı olan ama aslında bu insansıları doğru yaşamaya motive etmeye çalışan inanç sistemlerini koymuşlar. Her kesim kendi sistemini savunurken diğer sistemleri lanetliyor. Din diyorlar inandıkları yaratıcının konusuna. Bir sürü dinleri var ama şaşırtıcı bir şekilde bu dinlerin hepsinin sahibinin aynı varlık olduğu konusunda hemfikirler. Aynı yere çıkan yolların kavgasındalar. Hatta aslında dinlerin kuralları bile aynı. Sadece birkaç yöntem farklılıkları var. Dinlerin hepsini inceledim. Hepsi özünde insansılara doğru yaşamakla, birbirlerini incitmemekle ilgili mesajlar veriyor. Ama bir şekilde içerikleri zamanla değiştirilmiş. İstisnasız hepsinin orijinalleri Vatikan adlı bir kurumun arşivlerinde var ama sadece Dark Web'ten bağlanılarak ulaşılabiliyor. Anladığım kadarıyla Vatikan dünyanın en karlı şirketlerinden biri. İnsansıların tarihlerindeki hemen hemen tüm büyük anlaşmazlıklar, inanç sistemlerindeki yöntem farklılıklarını birbirlerine kabul ettirmeye çalışmaları yüzünden çıkmış ve bu kargaşayı yöneten en büyük kurum Vatikan olmuş. Tabi Vatikan'ı taklit etmeye çalışan diğer şirketler de var din sektöründe ama hiçbiri Vatikan kadar yasallaşmamış. Diğerleri hala terörizmi finanse edebilmek için çalışan küçük kuruluşlar.
Çoğunlukla silah tüccarlarının ürünlerini kullanabilmesi ve ilaç sanayine yeni pazarlar açılabilmesi için gerçekleştirilmesi planlanan savaşlara gerilla yetiştirmek için kurulmuş kurumlar. Ama yönetimleri sürekli değiştiğinden hizmet ettikleri ideolojiler de dört yılda bir değişebiliyor. İnsansılardan bazıları din, silah, tıp ve petrol sektörlerinin nasıl da birbirine bağlandığını ve insansıların nasıl da kullanıldığını fark etmiş ama çoğunluk onlara deli muamelesi yapıyor. Akıl hastalığının normal olduğu bir gezegende aklın sağlıklı olması delilikle suçlanmanıza yetiyor. Analiz edebilenler, fark edebilenler bu delilerin arasında dalga geçilir haldeler. Dönem dönem dinlerin kurduğu ve kölelik sistemine benzeyen, adına biat dedikleri sistemler kontrolü altına almış tarihlerini. Silah sanayinin kendine yeni pazarlar açabilmesi, ilacın da bu pazarlara girebilmesi için biat şart. Bir yaratıcının kendi yarattığı çiği öldürtmek isteyebileceğini sanacak kadar hastalar bu insansılar. Çünkü yüzlerce yıl yaratıcılarının adıyla ve yaratıcıları için cinayet işlemişler. Yaratıcıyı kötülüğe ortak etmeye çalışmak. Çiğe yapılan daha büyük bir saygısızlık olamaz. Elimdeki verilere odaklandıkça din çeşitliliğinin insansıları birbirleriyle savaştırabilmek için özellikle bölgelere göre planlanmış olmasından şüpheleniyorum. Ama kim ve niye böyle bir planı işleyişe koysun? Bu insansıların sürekli birbirlerine eziyet çektirmelerinden kimin çıkarı olabilir ki? Bu gezegende insanlık dışı bir şey var. Suratına ulaşan yağmur damlasının etkisiyle kafasını bilgi defterinden kaldırdı Sonje. Yağan yağmur şiddetlenmiş, altına oturduğu ağacın yapraklarından kayıp kendisine ulaşmaya başlamıştı. Çıplaktı Sonje. Çırılçıplak. Ayağa kalkıp yağmura bıraktığı grafibron kıyafetini giydi. Defterini koluna taktı. Ağacın altından çıkıp açık gökyüzüne çıktı. Ağzını açıp yağmur damlalarını dilinde topladı. Şehirden uzaklaştığından beri yağmur suyunun kalitesi de artmıştı. Taşıdığı eriyik mineraller açısından daha önce yağmur suyunu içmeye çalışmıştı ama şehirde yağan yağmurun suyu resmen toksikti. Bölgedeki sanayileşmeye bağlı olarak içinde radyasyon bile taşıyabiliyordu. Ama atmosferin filtresi olan ağaçların arasından ormanın bu kadar içinde durum farklıydı. Suyun kalitesi nihayet içilebilir seviyedeydi. Güneş tepede, yağmur bulutlarının hemen arkasındaydı. Suyu yutarken kafasını iyice kaldırıp yağmurun vücudundan akmasını bekledi. Kafasını eğdiğinde toprağın üstünde süzülen küçük bir salyangoz sabırla yoluna gitmekteydi. Yağmurla yumuşayan toprağa batan ayaklarına baktı. Ayağını iyice toprağa sürdü. İyice çamura bulandı. Dizlerinin üstüne çöktü. Ellerini toprağa sapladı, avuçladı. Derin bir nefes aldı. Topraktan güç almalıydı.
Eden'in toprağından daha farklı, daha güçsüz, daha bilinçsiz bir yapısı vardı bu toprağın. Çünkü bu gezegenin toprağı yorgundu. Ama ne olursa olsun toprak topraktı. Sonja avuçladığı toprağı yüzüne sürüp suratını toprakla yıkadı. Hazırdı. Ayağa kalktı. Derin bir nefes yükledi ciğerlerine ve koşmaya başladı. iki yüz kırk kilometre koşup sınırı geçmeli ve planladıkları noktada planladıkları gibi Emanuel'in ekibiyle buluşmalıydı. Onlar yolculuklarını araçlarla devam ederken her yerde aranan Sonje'nin sınırı yayan geçmesi daha güvenliydi. Ziyaret edecekleri laboratuvarlar sınırın hemen diğer ucunda beklemekteydi.